Tamam.
Kaç tane bırakalım? Kaç tane bırakalım? Kaç tane bırakalım? Burada kal çok. Şimdi. Şunun üzerinden yaklaş, yaklaşarak fotoğraf çekebilirseniz.
Şurada da var bayağı
Yok, şey. Rıdvan'ım. Şöyle bir... Evet. Rıdvan'ım nereye gitti Rıdvan'ım? Turan abi sen istediğin ayarda bir poz ayarla. İstediğin ayarda bir poz ayarla ki biz hep doğal şey istiyoruz.
Şimdi şunu.
Şu gallerin içerisinde larva halinde, tırtıl halinde. Bu gali ağaç oluşturuyor. Böcek oluşturmuyor bu gali. Ağaç diyor ki... Hemen üstümüzde o da.
Bak şunlar küçük küçük gördüklerin hepsi kestane konurları.
Kestane balı Karadeniz bölgesi için oldukça önemli bir arı ürünü. Hem katma değeri yüksek hem de şifa kaynağı e, olarak kullanılan bir arı ürünü. Kestane bitkisinin polen ve nektarından arı tarafından üretiliyor. E, Ama son zamanlarda özellikle yurt dışı kaynaklı olarak ülkemize giren ve Kastamonu bölgesini de yoğun olarak etkileyen e, kestane gal arısı e, önemli derecede verimde düşüşe neden oldu. Orman Bölge Müdürlüğü tarafından yapılan hem fiziksel hem de biyolojik mücadele ile bunun bu yıl gerilediğini görüyoruz. Yayılışının ve salgının gerilediğini görüyoruz. Kestane bitkisinin özellikle yıllık filizlerin yumurta bırakmak suretiyle burada oluşturduğu galler hem fotosentetik üretimini engelliyor ve bitkinin gelişimini engellemek suretiyle de çiçeklenmesini, dolayısıyla polen ve nektar üretimini olumsuz yönde etkilemek suretiyle bundan bir yan ürün olarak elde edilen bal üretiminde çok olumsuz etkiliyor. Geçen sene dediğimiz gibi çok olumsuz etkiledi Kastamonu ve Batı Karadeniz bölgesinin birçok bölgesinde, ama yapılan mücadelelerde bunun toparlanma eğilimi gösterdiğini, daha iyiye gideceğini söyleyebiliriz.
Burada kestane galları içerisinden çıkardığımız yarvaların incelemesini stereomikroskop altında ölçüyoruz. Şu geçen haftalardan aldığımız örneklerde yaklaşık gal yarva uzunlukları iki buçuk üç milimetre durumuna gelmiş durumda. Yakın zamanda bunlar galdan çıkacaklar. Tekrar çiftleşme e, döngüsüne gelecekler. Bu gal tek başına da üreyebilen bir canlı. Erkek dişi olmak zorunda da değil. O yüzden tek bir birey dahi kestanelerde salgına neden olabiliyor.
Zaten hoca anlatacak.
K I sıfır sıfır
Hı.
Hı hı.
var var.
Oran güzel gibi.
Şimdiden sonra yirmisini kesin bulur tam salgı yapması. Geriden ileriden gidiyor.
Geçen sene yalnız şey oldu. Ee,
Kolay yavru abi.
Evet.
Çok güzel çalışmış ya. Hakikaten. Evet, evet, doğru, doğru.
Haziran anası. Mayıs Haziran analarımıza. Tamam zaten bundan başka almıyoruz zaten.
Hı hı. Seneki biraz e, gallarda biraz düşüş var. E, yoğunluk olarak püskül dediğimiz e, şu şekilde üzüm salkımı gibi.
Evet.
Bunlar yakın zamanda çiçek açacaklar. Yaklaşık e, bir on on beş günü var sanırım. E, gayet de e, püskülleri iyi gibi görünüyor.
Ge- geçen sene göre biraz daha iyi.
Biraz daha geçen seneye göre biraz daha iyi. E, bu da mücadelenin başarılı olduğunu gösteriyor aslında. Ama tabii ki biraz e, süreç olacak bu konuyla ilgili. E, daha iyi, daha iyi sonuçlar alacağımızı düşünüyorum bu konuda. Kestane balı e, özellikle Karadeniz bölgesinde e, arıcılarımızın e, belli başlı gelir kaynağı diyebiliriz. E, bu nedenle e, kestane balı üretimi yapmak için birçok e, şehirden arıcılarımız gelmektedir Karadeniz bölgesine. E, şu anda maalesef ki rekoltenin düşük olmasının temel sebeplerinden biri olan e, gala hastalığı. E, burada da göreceğiniz gibi e, hem e, çiçeklenmeyi engellemesi, hem ağaca e, büyük zarar vermesi ve bunun neticesinde de ağacı e, neredeyse kurutacak düzeye kadar getirmesi nedeniyle gal hastalığı büyük bir tehlike oluşturmaktadır. Özellikle Bursa yöresinde e, yaklaşık yedi sekiz yıl önce e, giriş yaptığı bilinmektedir. Bundan dolayı kestane balı üretimi ve kestane ürünleri özellikle büyük rekolte kaybına neden olmaktadır. E, gal hastalığıyla ilgili orman e, çalışmalar yapmakta ama e, bununla ilgili e, ormancılarla görüştüğümüz zaman e, bunun predatörü olan bir e, böceği e, saldıkları e, ve bunun e, ne kadar yeterli olduğunu e, yıllar bunu bizi gösterecek aslında. E, ve bu büyük bir sorun teşkil etmekte işin açıkçası. E, bundan dolayı daha çok araştırmaların yapılması gerekiyor bu konuyla ilgili ve bu değerimizin kaybolmaması e, ve Türkiye burada e, bu kestane balı üretiminde e, öncü bir ülkemiz. Bunu kaybetmek istemiyoruz işin açıkçası. Yeterince e, çalışmaların yapılmasını talep etmekteyiz. Hem arıcı hem de araştırmacı olarak. Sürersin piyasayı. Attı beni.
Şey mi?
Hmm, canı kesici.
Tamam mı? Karı bitki oluşturuyor.
Hmm.
Kendini korumaya.
Tez konum Batı Karadeniz bölgesinde üreten balların hem palinolojik hem kimyasal özelliklerinin ortaya konması. Özellikle bizim Kastamonu ilin özelinde önemli bir değeri olan, değere sahip olan kestane balı ciddi bir rekolte sorunu yaşıyor son zamanlarda. Bunun en büyük nedeni de kestanelerdeki gal hastalığı. Bu gal hastalığının yaklaşık yüzde altmışlara varan rekolte kayıplarına neden olmaktadır. Ciddi bir ekonomik zarara uğratmaktadır arıcılarımızı da. Bunu önlemek için hem biz bölüm olarak, biyoloji bölümü olarak hem de Orman Bakanlığı'nın birçok çalışması mevcuttur. Bunun kimi feromon, kimi çalışmalar feromon tuzakları ile yürütülürken kimi çalışmalar biyolojik mücadele yöntemi ile yapılmaktadır. Biyolojik mücadele yöntemi oldukça etkili ve dünyanın genelinde sonuç alınmış bir yöntemdir. Ancak bu yani ortalama yedi dokuz sene sürmektedir. Orman Bakanlığımızın çalışmalarıyla birlikte gal hastalığında düşüş görülmektedir. Aynı zamanda bizim yine önemli bir çıktığımız olan kestane balı üretiminde de iyi, yani iyileşmeye görülmektedir. Bu yıl bizim mücadelemizde dördüncü yıl, yaklaşık beş altı yıl içinde muhtemelen yani ciddi düzelmeler olacaktır. Ne zaman olduğunu tam yaz.
Şeyden.
Sana on beş puan. Familyasını diyorum sadece.
Ha, familya mi?
Daha şeyler geliş, gelişmemiş ama yavrular. Çok güzel kurt keserim. Çiçeğin adını. Şu renkli mavi çiçekler var ya. Primula. Primula seti.